Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yunus Emre, Metin Ali, biz bugün ne yapıyoruz?
Ben Yunus değilim. Selim.
Evet, bugün ne yapıyoruz?
Aa, Selim Bey bu Mimar Selim. Evet arkadaşlar.
Bir dakika.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar Yunus Emre bugün Mimar Selim oluyor.
Evet.
Ve bize ne yapacaksınız?
Bir dakika.
Ev. <laughs>
Ev. Kartondan dev bir ev yapacaksın Yunus Emre.
Evet.
Metin Ali düşersin, düşersin, in oradan.
Öncelikle mutfak düzenlemiş.
İn oradan düşersin.
<laughs>
Oğlum düşersin.
Ben de Napolyon.
Vallahi sen.
Ben Napolyon'um.
Oğlum sen yanlış yerde duruyorsun. Aha bak
Ben
Bak bu çamaşır
devrilecek.
Napolyon'um.
makinesini
O çamaşır makinesini ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar çamaşır.
kaldırdık, yatak odamıza koyduk.
Ben Napolyon'um.
<laughs> Ne alaka?
Hadi şimdi bakalım Yunus Emre başlayabilirsin evine hadi.
Hadi.
Ben nasıl çıkacağım?
Şimdi öncelikle bir alanımızı açmamız lazım.
Dur ben şöyle geçeyim anneciğim. Heh.
Evet. Şimdi biz bu kartonlarla beraber bu güzel alanın yerine <laughs> lüks karton kaplama dedik.
Evet Mimar Bey.
<laughs>
<laughs> Nasıl istiyorsan yap hadi bakalım.
Şimdi
Evet mimarımız Yunus Emre Bey bakalım bize nasıl bir şey çıkaracak.
Ben yoruldum ya.
Keşke biraz yardım etseydin öyle yorulsaydın Metin Ali.
İç mobilyaları sana yaptırırım valla.
İç mimar sensin.
Kuşla beraber yaptık ya. Şundan şuraya zıpladık.
Oo, hadi bakalım evet arkadaşlar Yunus Emre bize harika kartondan dev bir ev yapacak.
Şimdi evet.
Çok yoruldum ya. Şuraya geçeyim bari.
Hadi.
Hoppa.
Metin Ali.
Tüh.
Metin Ali.
Tüh.
<laughs> Vallahi seni karton eve koyar ha. Metin.
Tüh.
Sen
Oğlum bir dur tamam. Metin Ali. Anneciğim bir karışma ya. Karton ev yapsın abim.
Tamam.
Karışma. Tamam hadi Metin Ali.
Ben uyuyorum.
Hadi Yunus Emre sen yap.
benim şunu.
Ben uyuyorum.
Hadi Yunus Emre. Oğlum abine bir yardım et ya.
Karnım ağrıyor.
Sen zaten iş olduğunu sen ne zaman sağlıklısın?
Ya çıkar o yastığı. <laughs> Yemiş yemiş şişirmiş karnını baksanıza haline patlayacak. Patlayacak. Hadi hadi hadi.
Benim bile daha bak bak bak. Döverim seni Mete.
Oğlum bir dur abin istediği karton evi yapsın ya. Bir çık bir çık bozma bak. Metin. Şşş. Bak. Vallahi karnını boşaltırım.
Ana.
<laughs> Vallahi karnını boşaltırım. Emre şimdi nasıl
Tamam.
O.
Şimdi malzemelerimiz burada.
yapacağız? Evet anneciğim aynı malzemeleri bir taraftan alıp öbür tarafa koydun.
Şunu bir kapatalım. Evet, ayağını çek.
Hayır, benim ayağım böyle, benim ayağım böyle.
Metin Ali bir çek bir çek.
Tam çektim.
Bir çek oğlum bir çek. Oğlum bir çek ayağını abin yapsın.
Çektim. Çektim.
Ya karışma. Çek oğlum. Çek. Çek.
Kıçım.
Hadi.
Kıçım ben kıçım.
Hadi. Oğlum bir yardım et. Abin istediği evi yapsın ya Metin Ali.
Kıçım. Kıçım.
Hayır. Metin bir dur.
Kıçım.
Vallahi abim var ya sana saldırırsa karışmam.
Buna ne? Buna ne?
Bak şu surat şu anda çok sinirli.
Buna ne? Buna ne? Buna ne? Buna ne?
Limon.
Buna ne?
Sen
Limon gel gel. Dur dur gelsin elimin üstüne. Limon gelecek mi elimin üstüne? Limon. Metin Ali bugün çok şey ya.
İstemiyorum. Bak.
Kızgın.
Anne ne yaptım? Hiçbir şey yapmadım.
Hadi et.
Oğlum bir abine kuş uçtu.
Oha.
Kuş uçtu, kuş uçtu. Kuş kaçtı, limon kaçtı.
O malzeme almaya gitti çırak, karışma.
Vallahi çırağı bilmiyorum da kaçış. Bir kaçıyor, bir kaçışı var. Pıtı pıtı pıtı.
İşte bak.
Metin Ali. Hayırdır oğlum? Emre sen yap. Boş ver Metin Ali ya. Hadi.
Tabii ki de.
Haydi bakalım kartondan dev ev yapıyoruz şimdi.
Şimdi 4 duvar.
4 duvar bir çatı da yaparsam tamam.
Evet.
Mimar Selim Bey.
Şunları bir çıkartalım aradan.
Bilmiyorum ben anlamıyorum. Anlamıyorum. Hadi bakalım. Haydi Yunus Emre'm hadi. Yunus Emre dev karton ev yapacak. Emre bir şey söyleyeceğim.
Hoppa. Heh.
Yaptıktan sonra yıkabilir miyim?
Hayır.
Niye?
Yürü.
Aa, devrildi hepsi.
Ona bir şey olmaz. Evi yıkılmasın yeter.
Devrildi.
Şimdi
Oğlum sen ne yapıyorsun? <gasps> Sürüngene dönüştü Metin Ali.
sıkıntılı.
Heh, hadi bakalım.
Şimdi ne alabilirim?
Ne yapabilirsin Mimar Sinan Bey? Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Şimdi bu kartonu. Şimdi.
Metin Ali lütfen. Şş, sakın, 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 sakın.
Uyuyacağım.
Aha kızarım bu sefer, ben kızarım.
Bak bak.
Oğlum hadi bakalım. Haydi bakalım Yunus Emre. Metin Ali bir kalkıp abine yardım eder misin?
Hayır.
Hadi ama. Anneciğim ya istediğin evi yapamayacaksın herhalde.
Yapacağım.
Hadi.
Metin karışmazsa yaparım.
Ben varken olmaz.
Metin bir elleme, bir elleme.
Ellemiyorum.
Şşt, bana bak, elleme yapma.
Kapalıyorum. Kapalıyorum.
Hayır yapma.
Dokunma.
Kapalıyorum.
Bence de karışma.
Dokunuyorum. Kapalıyorum.
Bak yamuluyor Metin. Bak.
Metin Ali. Evet şu anda dev evimiz yavaş yavaş oluşuyor. Şu anda az kaldı. Yunus Emre'nin dev karton evi. Mimar Selim Bey buyurun. Evet ne durumdasınız?
Şimdi
Şimdi evet.
üst kat yapmayı düşünüyorum. <laughs>
Altı tamamladık. <laughs> Emre.
Ya Metin çık oradan, mahvedeceksin.
Ha. Metin Ali bir çık bir çık ikinci kata çıksın. Bir çık bir çık. Allah aşkına Metin Ali bir çık ikinci kata çıksın. Vallahi bu ev bir yıkılır Emre, hepiniz altında kalırsınız. Deprem.
Ellemedim.
Bak.
<laughs>
Vallahi ellemedim. Vallahi ellemedim.
Ayağı oradadır.
Oğlum ayağın orada.
Burada bak, o benim ayağıma değiyor bak.
Metin çık. Çık. Çık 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 çık. Allah Allah.
Metin'im. Metin Ali.
Elleme elleme, yaptığım bir iş yok zaten.
Oğlum bir çıkar şunu ya. Bir çıkar Allah aşkına. Bu ne hal ya? Bu ne hal? Bu ne hal?
İstemiyorum.
Bu ne hal ya? Hadi.
Ya.
Evi yapamazsam sana zorla yaptıracağım, haberin olsun.
Karışma sana. Evet, evet.
Üf, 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 üf,
Haydi bakalım.
üf, üf.
Hadi bakalım. Yunus Emre. İkinci kata mı çıkıyorsun yoksa? Altını mı sağlamlaştırıyorsun?
Evet.
<laughs> Yunus Emre.
Şimdi
Haydi bakalım. Haydi evet. Bakalım bakalım nasıl yapacak Yunus Emre. Şu anda Yunus Emre nasıl? Aa, çatı. Yemin ederim var ya, hiç aklıma gelmemişti.
çatı evden daha büyük oldu. <laughs>
Yani bir çatımız eksikti şu anda. Evdeki her şey Emre tamam, çatımız eksikti hadi.
Dur bana yardım lazım.
Hadi bakalım. Haydi bakalım. Arkadan mı yapacaksın? Arkaya geç istersen oradan yap. Hadi karton evimiz az kaldı arkadaşlar. İnşallah Metin Yunus Emre ve Metin Ali bugün karton
Ver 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 Metin. Metin ver.
Neyi vereyim, bir şey ver demiyor.
<laughs> Çırak!
Bir karton kalmış zaten.
Çırak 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 yetişir. Aha, alt katı da yıktı.
Attım.
Alt katı da yıktı. Emre sakin ol. Evet farkındayım sinirlendin ama sakin olma. Ha, yapma. Hayır Metin lütfen. Hayır yapma. Hı. Evet, o bir şey söyleyeceğim. Çatı mı ikinci kat mı ne oldu?
İkinci <laughs> yamuk oldu.
Arkadaşlar barınak.
Evet eski halı yerine <laughs> güzel iki katlı <laughs> 1+1 dairemiz yer alıyor.
Barınak barınak. Yunus Emre barınak. Çardak çardak.
Allah'ım.
Evet arkadaşlar normal bir ev olmadı ama tam böyle yazlık <laughs> kulübede.
Villa villa.
Aha tatam. Oğlum ya senin evin bahçe.
Aa dur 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 bahçe yapmış. Evet.
Üstüne çatıyı bitirdik.
Çatıyı boş ver. Çatıyı boş ver. Ya da garaj yaparım. Garaj. Bak.
Ha?
Garaj olacak şimdi. Arabanın park edeceği yer.
Aa, burası sanki ev olmadan aa, yan tarafına mı yapacaksın araba park yeri?
Hı hı.
Ben arabayım.
Sen arabasın bir kurban ola.
Sen bir insan olmadın zaten.
Sen bir <laughs> sen girersen bozarsın içini ha. Bozma, bozarsan kızar. Vallahi bozarsan kızar sana. Bak. Karışma, bozarsan kızarsa karışma. Emre burası ne, araba yeri mi?
Hı hı, garaj.
Garajı.
Ben arabayım.
Dur ya, bu zaten yamuk duruyor. Şunu mu koysak acaba?
Vallahi bilemedim şu anda.
Ya uyuyasım geldi biliyor musun?
Arabalar çatıları yatmıyor Metin.
<laughs> Senin araban çatıya çıkmış Yunus Emre. Senin
Tavuklar şişeler.
Anne sana sihirbazlık yapayım.
araban çok değişik bir şey.
Sana sihirbazlık yapayım, oradan bak. Geri git biraz. Biraz geri git.
Tamam. Hı. Evet, bekliyorum seni.
Bak.
Hayır.
Ya bak sihirbazlık.
Aa, aşağıdan bakıyorum, aşağıda da görünmüyorsun.
Bak.
Yukarıda da yoksun.
Bak.
Aşağıda da yoksun. Bakayım kaldır kafan.
Böyle ev bulamazsın. <laughs>
Evet gerçekten böyle ev bulamam. Metin Ali sen de böyle ev bulamazsın lütfen. Bir gel şöyle.
Of of of.
Evet bir git bize evini tanıt. İçini tanıt Allah aşkına. Ya biz böyle bir ev görmedik ya, görmedik.
Şimdi
Evini tanıt.
eski duvarlar yerine lüks kaliteli sert kartonlar yer alıyor.
O da. Evet hadi bakalım.
Güzel Çok sağlam bir çatısı var.
Hı hı.
Şöyle dalgalı dalgalı.
Sağlam mı? Test et. <laughs>
<laughs> Oğlum bu sefer gerçekten çocuk dokunmadı. Bu sefer gerçekten çocuk. Metin Ali o kuş var ya, enkazın altında kalırsa ezilir. Siz yine kaçıyorsunuz ama o kaçamıyor. Hadi Yunus Emre bir eğil anlat bize bakalım.
Abi, anne, aklımda bir şey var. Abi bir dönsün de bakayım nasıl.
Burası köpek kulübesi.
Dur dur.
<laughs>
<laughs> Aa, araba yeri köpeğe mi dönüştü?
Abi, abi
Köpek yeri köpek.
Araba yok zaten. Araba insan değil ki.
enkazda kalmak nasıl bir şey?
Ha?
Abi,
Araba adam akıllı yerinde durmuyor ki.
Metin Ali bir durman lazım.
enkazda kalmak nasıl bir şey? Göstersene.
Hayır.
Hadi deneyeyim.
Hayır.
Ne oldu?
<laughs> Hayır.
Karışmıyor. Ben abin ne istiyorsa onu yapacak. Hiç karışmayacağım. Zaten biraz sonra kendiliğinden enkaz altında kalacaksın Metin Ali.
Hadi ya.
Burada güzel bir köpek kulübemiz yer alıyor.
Hadi.
Hatta şöyle paratoneri de var.
Tamam. Ha?
<laughs> Şöyle sallanıyor.
Sallanıyor. Bir durdurmaya çalış istersen.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar. Çok harika bir ev, kulübe.
Aa pardon. Boş ver paratoneri.
Heh.
Dur. Metin gir içeri.
Evet. Kapısını kapat.
Tamamdır. Böyle Metin. Hadi.
Aha şimdi enkaz alt.
Nasıl çıkacaksın? Nasıl çıkacaksın şimdi oradan?
Metin Ali bir çık, Metin bir çık. O her delikten çıkıyor, her delikten.
At onları da at, onları da at, onları da at.
Dur dur dur.
At üstüne, at üstüne, at üstüne. Oğlum dikkat et, bir yerin kesilir. Bir yerin kesilir Emre.
Ne yapalım?
Emre basma ama atabilirsin kartonları üstüne, hadi. Evet arkadaşlar, hadi Yunus Emre. Videomuzu kapatalım istersen.
Hayır yok.
<gasps> Bu nereden çıktı? Bu nereden çıktı?
Kapadım.
Aha orada kaldı, kaldı, kaldı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
İzin vermem ki çıkmana.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
İzin vermem ki.
Görüşürüz.